Felsefesi hala dünyayı etkileyen Tao düşüncesinin kurucusu kabul edilen önemli bir Çinli düşünür Laozi. Çince'de yaşlı üstad anlamına gelen Laozi rivayete göre evlilik törenini tamamladıktan hemen sonra gökyüzüne doğru yürüyerek ortadan kaybolmuştur. Laozi'nin hayatına dair rivayetler arasında Chou Hanedanlığı'nın kütüphanesinde arşivci olarak çalıştığı ve seksen yaşına geldiğinde Çin'i terk ettiği yer alır. Hangu sınır kapısında muhafız Yin Xin tarafından öğretilerini yazması istenir ve bu Dao De Ching kitabının doğmasına yol açar. Ancak Dao De Ching kitabının Laozi'nin sadece mevcut görüşleri derlediği ve düzenlediği iddiası da mevcuttur. Dao De Ching kitabının kendinden önce zaten var olan görüşlerin, bilgilerin Laozi tarafından bir araya getirilerek derlenip düzenlenmiş olduğu da iddia edilmektedir. Çok daha eskiye dayanan Yin Ching kitabından esinlendiği ya da yine bölgenin göçer halde yaşayan şamanik toplumları gibi Doğu Asya halklarının evren ve yaşam hakkındaki gözlem, bilgi ve görüşlerinin derlenmiş hali olduğunu ileri süren güçlü görüşler de var. Hatta bazı rivayetlere göre Laozi, Çin'in efsanevi Sarı İmparatoru Huang Di de olabilir. Laozi, insanın sonradan yarattığı akıl ve düşsel evreni ile kendiliğinden doğal akışındaki evrenin farklılığını sağlam ilkelerle ortaya koymuş ve asıl olanın doğal akış yol olduğunu sürekli vurgulamıştır. Asıl yolu yani Dao'yu kavramak için de akıl ve düşsel kurguladığımız evren ile ilgili bilgilerimizden kurtulmamız gerektiğini, bu bilgilerin asıl doğal evreni kavramak için hem zayıf kalacağını hem de engel oluşturacağını savunmuştur. Daocular fiziğin en küçük parçacığı bulmaya verdiği aşırı önemin onun en önemli engeli olduğunu savunur. Onlara göre bulunmuş ya da bulunabilecek olan en küçük parçacık evreni anlatamaz. Evrenin kaynağı var olana değil, var olmayana dayanır. Bu hali Laozi Dao olarak anmaktadır ve eklemektedir. Aslında onun ne adı var ne de kendi. Laozi'nin varlık olmama hali, yani yok veya hiç haline yaptığı vurgu ile kendiliğindenlik döngüsüne verdiği önem her türlü otoriteyi de dışlar. Bunu akışa müdahale etmek olarak görür. İnsanın kendi zihninde yarattığı evrenleri de akışa müdahale olarak görür Laozi. Dao De Ching kitabında anlatılan ilkeler ve görüşler Çin tıbbının felsefi temelini oluşturur. Laozi, dünya kültürler tarihi boyunca yeryüzüne gelmiş düşünürler arasında en etkili ve ilham verici karakter olarak görülür. Dao düşüncesi sıklıkla felsefede diyalektik mantıkla karıştırılır. Ancak Dao'da yer alan ve Yin ve Yang olarak geçen karşıtlar ilkesi, Yin ve Yang'ın mutlak olmayışlarıyla yani Bir şeyin tümden yin veya tümden yang olmaması, her kutbun içinde karşıtını barındırması, ayrıca bir kutup göreceli yin iken yang'a veya tersine dönüşebilir olması gibi nedenlerle diyalektik mantık ile aynı değildir. Felsefik anlamda görüş daha çok kuantum fiziğindeki belirsizlik ilkesine, yani bir şeyin hem bu hem şu, hem orada hem burada, hem geçmişte hem gelecekte olabileceği şeklindeki bir mantık ilkesine daha çok yakındır. Ama hiçlik veya yokluk ya da Laozi'nin deyimiyle Dao temel ilkesinin henüz kuantum fiziğinde de bir karşılığı yoktur. Klasik kadim Çin'de Laozi'nin görüşlerinden etkilenen farklı okullar da ortaya çıkmıştır. Devletlerin yönetiminin nasıl olması gerektiği üzerine görüşler ortaya atmış olan Fajia okulu veya bireysel özgürlükleri ön plana çıkaran ve anarşizmle benzerlik kurulan anti-otoriteryenler okulu Laozi'nin görüşlerinden etkilenmiş düşünce okulları arasında en önemlilerinden sayılabilir.